Tekne de var.
Güzel arabamız da var.
Karşıya verirse tekneyle geçeriz.
3 kişi mi var?
Üçlüler.
Orta evi alabilir miyim? Yok, alamıyorum.
Sen oraya mı geçtin? Ben de o zaman hangar alayım.
Orta evi alırsam kontrol ederim hepsini. Nerede ne, kim var?
Mantıklı abi.
Bize uydu yap, uydu olur.
M4 istiyor musun?
AS var şimdi, mermisi de var. Buraya 3x attım yere.
Tamam gel. M4 attım sana. Tutamaç attım.
O zaman SLR'a geçtim.
Hadi oyna bunu. Neredeler?
Biri de burada.
Lan ne koydum ee?
Aynen. Ha, biri daha gördüm.
Abi onu bitirsenize.
Bitiremedim ya. İki tane vurdum da.
Biri de şu çatıda.
Nerede Koran abi?
Biri de şurada.
Arkasında.
Mavi markta.
Şey var ya, konteynerler var ya.
Bak şu konteynerin arkasında. Tam işaretimde.
Düştü o.
Bir tane daha adam var.
Biri bu.
İki kişi orası. İki kişi. Burası iki kişi.
Bomba atıyorum oraya.
Bak.
Gitteyim, destek lazım.
Biri oğlum, ben de adamın oradayım ya. Burada da adam var.
Tamam bitti. Yo bitmedi.
Yo, ben bitirdim. Ben bitirdim ben.
Kimi?
Ulan pompalı varmış adamın elinde ya.
DBS var.
Ay
O sıkıntı ya. Onun uzaktan oynamamız lazım.
Yok. Özür geliyor.
ya.
Nerede o çocuk?
Konteynerin orada.
Abi bu nasıl düşmüyor ya? PS yiyor.
Bandajdayım Murat abi, Koran abi.
Tek mi kaldı bu?
Tek tek.
Abi şu arkada da bir adam vardı. Onu bilmiyorum. Ben safe'deyim.
Bir dakika. Koran abi sakin oyna. Aldın mı?
Eh.
Tamam çok iyi.
Helal. Arkada bir adam vardı mavi işaretinde. Hızlı bir loot. Ha bak adam
Aslında
O ne?
var. Ben dedim adam var diye. Nereden sıktı? Şuradan sıktı olabilir. Görmedim. Bana sıktı.
Ha gördüm.
Marklasana.
Abi bu ne ya? Bana koşuyor.
Koran abi Özgür'ü tutsana. İkinci düşüşü onun. Evde mi? Aa gördüm.
Evin içinde.
Gülümse.
Dikkat et. Adam.
Helal bu.
Helal.
Ne kaskın ne eğlen kal.
Ha.
Georgopol'a gidilebilir aslında. Acil kurtarmayı alıp.
Edgeman.
Benim de kit.
Smoke mu var Özgür sağ tarafta? Aynen. Z'li abi Z'li.
Var var aşağı in aşağı. Bu evlere girelim bence.
Özgür bakıyor tepe.
Aha.
Ha, sağ taraf vuruyor sağ. Sağ vuruyor sağ.
Şey biz oyundayız. O da 2'deydi abi.
Tamam tamam.
Tamam.
Oo bana cross hepsi ya.
Ya sik Burak. Safe'deyim.
Geldi geldi bastı. Çok yakın.
Kulübe içi. Kulübe.
Oğlum nasıl girdin oraya? Nerede o ya?
Şurada bir patlak otobüs var ya. Bir de arkadan geliyor.
Ha gördüm. Gördüm öyle otobüsün arkası.
Arkadan geliyor. Daha arkadan gelen var bir tane.
Vurdular onu.
Tepe var bir de tepe.
Suda Özgür, Özgür suda.
Burada mı? Gördüm.
Bak şurada.
Gördüm göstermiyor.
Şuradaki öldü mü?
Bak şu yok yok markım.
Bir tane. Konteynerda. Bir tane geliyor.
Tamam.
Bundan kask alayım ben de.
Sol geliyor.
Konteyner geliyor.
Konteynerin arkasında abi. Nako.
Görmedim ya. Güzel.
Başka var mı konteyner arkası?
Olabilir evet, bir kişi daha olabilir.
Bir tane daha arkada, en arkadan aldım bir tane.
Bitti galiba.
Konteynerin en arkası yok. Nak.
Oynayalım mı abi buraya? Flash atıp.
Ben bomba atıyorum oraya zaten. Bomba attım uzaktan da. Öyle. Kask var mı? Of var.
Var var. La boost'u kim aldı?
Al. Kanka al. Sana bir de şunları atayım. Al ben.
Kit lazım.
Soldan devam. Soldan devam.
Gitme al abi.
Kit lazım. Kit var mı?
Al abi.
Yok.
Al abi.
Eyvallah kankam. Devam. İyiyim ben şu an. Şu sağ taraf vardı bak. Sağ şurada adam var, adamlar var.
Aynen. Aha bak yakın.
Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım.
Gördüm biz. Gördüm.
Sakın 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 sakın.
Sıkma bence. Nerede?
Müsait. Sık dersen sıkarım. Sabit duracağım.
Tamam sık sık, tamam sık.
Neyse sıkmadım. Adam
Hacı alan dışıyız.
Müsait değilim.
Alan dışıyız.
geldim.
Özgür geliyor.
Sıkma.
Uf.
Helal.
Uf uf uf. Uf. O kim ya?
Diğeri sıkıyor.
Yattan aşağı.
Ay.
O neymiş ya kardeşim ya.
Aha.
Ona da çaktım.
Drop attı. Drop attı bize.
Araç geldi.
Ha, drop attı.
Araç geldi. Araç. Önümüzde.
Bir tane daha geldi. Dur. Saklan saklan saklan. Gösterme.
Drop'a geliyor. Düştüler.
Bayıldı.
Çok iyisin.
Drop'u çek drop'u.
Çektim abi. Mıkı çıktı.
Güzel.
Çok güzel.
Tepe var, tepe tepe tepe.
Bir araba daha geliyor. Tepe gösteriyor.
Abi oraya oynamamız lazım.
Ben biraz
Safe orada. Gelsenize benim yanıma.
kanka solda adamlar var.
Kanka solu boş ver. Buradan oynayalım.
İki kişi var solda. Aa tepe vurdu.
Dedim ya sana kanka.
Alabilir miyim ben? Gitti.
İki kişiler, öldüm ben ya. Çok iyisin abi.
Helal.
Helal be abi be. Helal be sana reis, ne yaptın?
Bu bitti mi peki? Sanki bitmedi gibi.
Bitti bitti, evet.
Kit varsa bana bir kit at ya.
Hı, çok güzel.
Atacağım abi. İki tane attım abi.
Ben bir el daha atarım ya.
Alan. 5 kişi kaldı lan.
Abi şurada çukurda oynarız.
Çukur var. Yani ona dikkat etsin.
Tam önünüz vardı. Göreyim mi?
De bombam yok ya. O çok kötü ya. Aha.
Kesinler.
Evet. Aşağıyı vuruyorlar.
Bak baktı, bizi gördü. Bizi gördü.
Gördü mü?
Bomba atsaydınız var ya.
Yok ki işte bomba.
Yok ki.
Ay, abi gel gel geri gel. Safe'i geri verdi. Bir tık geri çıkalım. Şu alanla oynarız. Ben burayı aldım. Hah, Molotov varmış.
Selam.
Aleykümselam abi.
Aleyküm.
Var mıdır yer?
Abi şeyi bozacaktık ama.
Abi bekleyen var alt tarafta ama bilmiyorum. Bir bitsin de oyun, bir konuşalım ya.
Ona sıra mı var lan?
Aşağıda bekleyenler var. <laughs>
İnternet kafe modu gibi olmuş lan.
Aynen.
Vallahi olur abi, böyle oldu ya.
Ah be abi.
Yani az gösterdiğim halde vuruldum ya. Tüh. Face basacak.
Helal.
Benim üstümde, benim üstümde, benim üstümde.
Allah.
Koş koş. Ah.
Helal.
Hadi lan bir izin ver lan.
Son kill.
Evet, son adam. Helal be.
Adam be.
Aldık yine be.
Woohoo! Neymişim ben?
Helal.
Be.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen aşağıdan beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Gider ayakla vurdum be.
The revolution will be live.